Evet canlar, serimizin artık kaçıncı videosu? 6. videosuyla karşınızdayız, tamam mı? 6. videoda ne göreceğiz? Toplam fark formüllerini göreceğiz canlar. Vakit kaybetmeden başlayalım. Evet abi, şöyle bir tahterevalli sorusu geliyor. Zorlanabiliyoruz. Geometride de oluyor bu sorular. Hemen şöyle bir düşünüyorum canlar. Zamanda biraz ileriye yolculuk yapıyoruz, tamam mı? Kim gibi? Doctor Strange gibi. Bence bunun cevabı B'dir. Dersem inanma tabii ki. Böyle bir hikaye yok. Onlar ancak filmlerde olur. Şu kalemi artık lütfen şuraya koyalım. Tamam mı? Evet. Adam demiş ki bir tahterevallim var. Ve şuradaki tahterevalliye A noktası A üssüne geliyormuş. B noktası da B üssüne geliyormuş canlar. Tamam mı? Şimdi dedim ki burada ya kardeşim B üssü TA 45 dereceymiş. B üssü TA. Neresinden bahsediyor? Şurası 45 dereceymiş. Daha sonra NAO. Burada da 60 derece var. Bana nereyi soruyor? A üssü O A'yı. Yani şu aradaki kırmızıyla boyadığım kısmı, yani x açısını soruyor. O zaman ben üçgende bildiğim iki tane iç bir tane dışı eşit dersem x artı 45 dediğim ifade 60'a eşit olur mu? X buradan ne geldi? 15 geldi ama tabii ki de ben 15'in tanjantını bilemiyorum. Ne yapacağım? Şunu yapacağım. Tanjant 60 eksi 45 benim tanjant 15'e ulaşmamı sağlar. Doğru mu arkadaşlar? Ne yapıyorum? Tanjant formülünde birincisi eksi ikincisi ve bölü yaptım. 1 eğer arada eksi varsa artı çarpımları olarak buraya yazıyorum canlar, tamam mı? Tan 60 dediğim ifade kök 3'tü. Tan 45 1'di. Burası da 1 eksi kök 3 olarak geldi mi canlar? Tamam. Abi ne yapıyorum ben buradaki değerde? Bir dakika. Buradaki ifade de artı. Niye eksi yazalım ki? Şuraya diyorum ki 1 eksi kök 3'ü yazdım. Niye eşinikle çarpıyorum? Tamam mı canlar? Yukarıdaki ifadeyle çarptığım zaman bana neyi getirecek? Kök 3 eksi 1. Çarpalım bakalım ne geliyor. Yukarısı aslında kök 3 eksi 1'in karesi ama eksi işaretli olacak. Alt tarafta da eşleniğe baktığım zaman 1 eksi 3'ten ne geldi? Eksi 2 geldi. Doğru mu canlar? Şuradaki ifadeler birbirini yok ettiği zaman artıya dönüştürdük canlar. Burası ne yaptı? Birincinin karesi, ikincinin karesi çarpımlarının iki katı. Tabii ben bunu 2'ye bölersem 4 eksi 2 kök 3'ün 2'ye bölünmüş hali 2 eksi kök 3'tür arkadaşlar. Tamam. Elimizde yoksa o taşlarda maalesef ki yapıyoruz. Kusura bakmayın. Ne anlatmış hikayede şair? BAC açım. Bunun tanjantını soruyor. Üçgeni böldüğüne göre buraya A ver, buraya B ver. Tamam mı? Burası tanjant A artı B oldu. Peki ben bunu ne biliyorum? Birinci artı ikinci bölü 1 eksi çarpımları değil mi güzel kardeşim? Bunu da yazdım. Tanjant A dediğim değer bakın 2 bölü 6 yani 1 bölü 3 geldi. Tanjant B 4 bölü 6 yani 2 bölü 3 de burası. Bölü 1 eksi çarpımları arkadaşlar. Burası ne yaptı? 3 bölü 3'ten 1. Burası da ne yapıyor? 7 bölü 9. Takla attırdığın zaman 9 bölü 7'ye ulaşıyorsun güzel kardeşim. Geldik. Gene bir sürü kare. Kare varsa seviniyorsun, tamam mı? Artı bir puan cepte. Yapacağımız hareket. Şurası da 3'tür. Doğru mudur? 3, 4, 5 hatta. Bak bildiklerimizi yazalım. Bura 90, bura 90. Hadi bakalım.
Sinüs BEG. Şurası A. Şuradaki açıma da B demene gerek yok. Çünkü karenin köşegeninden geçen açı 45 derece kardeşim. Doğru mu? O zaman bana sorduğu şey ne oldu? Sinüs A artı 45 oldu mu? Oldu abi. Sinüsün açılımı ne? Sin cos değil mi? Arada artı varsa gene artı. Sonra cos sin olarak ben bunu yazıyordum. Sin A dediğim değer bak 4 bölü 5'miş. Gördün mü? 4 bölü 5'i yazdım. Cos 45 kök 2 bölü 2 artı. Kosinüs A dediğim değer 3 bölü 5. Tekrardan bu kök 2 bölü 2. 4 kök 2 3 kök 2 ne yaptı kardeş? 7 kök 2 bölü 10 yapmış oldu. Hadi geçmiş olsun. Geldim. Bak şöyle mazgallı sorular. Bunu da seviyor hikayede. Diyor ki bana şu aradaki ABC açımın tanjantını bul. Bak abi ben şuradan senin için şöyle güzel çizeyim. Tamam mı? Burası böyle. Devam ettirdim. Bak buradaki ifadede bir 90 yaptım. Niye yapıyor abi bunu diyeceksin. Burası A, burası B. Bakın burası 2 birim, burası 3 birim. Burası 1 birim. 1, 2, 3, 4, 5. Bunun altı da 5 birim oluyormuş. Güzel. Yani aslında bana sorduğu şey tanjant A artı B'ymiş. Ben ne diyorum? Toplam formülünde birinci artı ikinci bölü 1 eksi çarpımları demiyor musun? Demiyor musun? Yalnız demiyor musun ha? Bu önemli. Tanjant A 2 bölü 3. Tanjant B 1 bölü 5 oldu mu? Bölü 1 eksi çarpımları kardeşim. Ne yaptı burada? Şöyle yapalım. 10, 13 bölü 15. Buradaki ifade de 13 bölü 15 yaptı mı? Ne geldi kardeşim? 1 yaptı. Adam her zaman bunu sormaz. Buradaki açının kaç olduğunu da sorar bak. Sana farklı bir yol söyleyeyim. Buradaki açı ne diye sorarsa sen 45 dereceyi veren tanjanta ne diyeceksin? Yani 1'i veren tanjant yerine 45 diyeceksin. Yer değiştiriyorsun cümleleri, tamam mı? Her zaman çünkü bu şekilde sormaz. Açıyı da soruyor ÖSYM, seviyor. Geldim, ne anlatmış hikayede? AE 2 tane AD'ymiş. O zaman bu buraya eşit. Bak 2K verdim özellikle, tamam mı? Yarıya bölünsün diye. Bu kare olduğu için buralarda 2K oldu mu güzel kardeşim? Tamam. Burası da bakın benzerlikten 2K'ya 2K bir kelebek benzerliği. Demek ki tam orta noktadan bunu bölüyor. Paralellik var. Tanjant DBE yani şuradaki açımın tanjantını soruyor. Bakın buraya A verirsen buraya B, buraya da C ver. Ne oldu? A artı B artı C 90 derece mi? Bana sorduğu şey ne? Tanjant A. Ben A'yı yalnız bırakınca buradan 90 eksi B artı C diyebiliyor muyum? Yani ben tanjant A yerine tanjant 90 eksi B artı C'ye ulaşabilir miyim? Ulaşırım. Böyle bir ifadenin açılımı ne? Kotanjant B artı C. Ben hiçbir zaman kottan gitmedim. Tandan gittim. Hadi gel tandan gidiyorum. Tanjant B artı C'yi devam ettireceğim. Birincisi artı ikincisi bölü 1 eksi çarpımları dedim güzel kardeşim. Tanjant B ne yapıyor? Bak farkındaysan 2K bölü 2K'dan 1.
Tanjant C ne yapıyor? K bölü 2K'dan 1 bölü 2. 1 eksi çarpımları 1 bölü 2. Yani burası 3 bölü 2 1 bölü 2. Yaptı mı kardeşim 3? Yaptı. Ama cevabı 3 demiyorsun. Neden? Çünkü ben neyi arıyorum? Kotanjant değerini arıyorum. Tanjant formülünü bildiğim için oradan gittim. Tamam mı? Sen istersen kotanjanttan gidebilirsin. O zaman kotanjant dediğim ifadem ne gelecek canım kardeşim? 1 bölü 3 olarak gelecek. Evet, gene şekilli sorulardan gidiyoruz arkadaşlar. Ne anlatmış bize? 3 tane BE, 2 tane EC. Bak 2'ye 3 verme, bundan 2 katını ver. Çünkü 5 ediyor ya. 5 sevmiyorum, bölünmüyor, bir şey yapmıyor. BE kenarım 2 değil de burası 4 olsun, EC de 6 olsun. Sağlar abi. Bu kadar basit. O zaman karşısı ne oldu? 10. Bakın buralarda eşitmiş 10, 10. Buraya verdim mi 20'yi? Bitti abi soru. Şuraya A dedim, buraya B dedin. Gene ne yapıyorsun? Kotanjant x'i bulmak aslında. Kotanjant 90 eksi A artı B değil mi? Az önceki soruda yaptık. Doğru mu? Peki 90 varsa burada bir isim değişimi vardır. Tanjant A artı B demiyor muyum? Diyeceğim ki buraya tan A artı tan B bölü 1 eksi çarpımları, aynı şeyleri tekerrür ettirip duruyoruz. Tanjant A dediğim değer ne olacak? 10 bölü 10'dan 1. Tanjant B diyelim 6 bölü 20'den 3 bölü 10. Tamam. Bölü 1 eksi 3 bölü 10'u yazdım. Yukarısı ne yaptı? 13 bölü 10. Aşağısı ne yaptı? 7 bölü 10. 13 bölü yaptı mı güzel kardeşim? Bak bu kadar basitmiş. Anlaştık mı? Gene şekilli bir soru. Demiş ki şöyle kenarlar var. O zaman DBA'nın tanjantı, yani şuradaki dar açıya ben A dedim. A demeyelim ya, X diyelim. X'in tanjantını soruyor. Abi gel şöyle puzzle gibi şurayı birleştir, tamam mı? Dedim ki ya burası 3 ise burası da 3'tür. Burası 10 ise karşısı da 10 olacak. Demek ki 6 buraya kaldı. Ben buraya A, buraya B verdiğim zaman gene ne oldu? Bak A artı B artı X 90 oldu mu? O zaman X açım yerine gene 90 eksi A artı B verebilir miyim? Verebilirim değil mi? Diyeceğim ki tanjant 90 eksi A artı B. Bu neye eşit? Kotanjant A artı B. Gene ne yapıyorum? Tanjant A artı tanjant B formülünden gitmek istiyorum. Takla attıracağım sonrasında. 1 eksi çarpımlarını yazdık. Tanjant A dediğim değer 6 bölü 3, 2. Tanjant B buradan 3 bölü 10. Tamam mıdır? Böldüm. 1 eksi 6 bölü 10 olarak yazdım. 23 burası yaptı Cano. Burası da 4 bölü 10 yaptı. Onları götürdüm. 23 bölü 4. Tabii ki bu hangisi? Tanjant ifadem. Kotanjant istediği için 4 bölü 23 yapıyoruz. Hadi geçmiş olsun. Evet bak bu soruyu logaritmalı sorar. Farklı versiyonda sorar. Temel prensip hep aynıdır. Analitikle birleştirmiştir. Ha, onu da videosunu çekeceğiz. Takipte kal. Onu da yapacağız. Onu da biz yaptık. Rahat ol yani.
Kosinüs teta'yı buradan bulayım. Abi şuraya git A ver, buraya git B ver. Bak ne oldu gene kardeşim? Teta artı A artı B dediğim açım 90 derece oldu mu? Oldu abi. Teta'yı yalnız bırakırsan 90 eksi A artı B oldu mu? O zaman ben kosinüsünü alırsam her tarafın. Buranın kosinüsünü aldığım zaman neye dönüşecek? Sinüs A artı B'ye dönüşecek mi? Birbirinin tümleyeni biliyorsun. Sinüs toplam formülünde neydi? Sin kos artı kos sin olarak burayı yazıyorduk. Hatırlıyorsun. Sinüs A ne yapar? Bak şimdi şurada bir üçgen var. Görüyor musun kardeşim? Şu kenar 1, dik kenar 3. O zaman hipotenüs kök 10 olarak geldi. Farklı renk alalım karışmasın. Kök 10 olarak burası geldi. Burası 2, burası 4. O zaman şuradaki hipotenüs dediğim ifade 2 kök 5 oldu mu kardeşim? Oldu. Sinüs A'ya bakıyorum. Sinüs A nedir? 1 bölü kök 10. Bak yazalım. Kosinüs B yavaşça gidiyorum. 2 bölü 2 kök 5 artı. Kosinüs A dediğim değer 3 bölü kök 10 geldi abi. Burayı da böldüm. Sinüs B dediğim değer 4 bölü 2 kök 5. Şurası 2, burası 12 yaptı 14 bölü. Burayı da çarparsam 2 kök 50. Tamam. Bunlar sadeleşti. 7 oldu. Burası da ne yaptı? 5 kök 2. Kök 2 ile genişlettim. 7 kök 2 bölü 10 yaptı canım kardeşim. Gördün mü? Tertemiz soru geldi. Çok zor değil, korkmuyorsun. Acımayacak, tamam mı? Sakin oluyorsun. Ne yapıyorum burada? O1, O4. Ha, şuradaki açıyı soruyor. Tamam, güzel. Ne yapacağız burada? Küçüklerin yarıçapı 1, büyüklerin yarıçapı 3'müş kardeşim. Tamam. Şunu şöyle birleştirdiğimi varsaysam. Bakın burası 1, burası 1 oldu mu? Uzat abi şunu da şuraya kadar. Tamam mı? Merkezden geçeceği aşikar. Yoksa olmaz zaten çizim. Burası 90'dı. Şurası 1, bunun yarıçapı 3, burası 3, şurası da 1 oldu mu? Bak tertemiz oldu. Şu açıya diyorum ki yani şurası A olsun, şurası da B açım olsun. Totalde 4 olarak vereyim, kafanız karışmasın, tamam mı? Yani tanjant aslında bana A artı B'yi sorsun. Peki burayı da aşağı indirdim canım kardeşim. Burası neydi? 3'tü. O zaman burası 5 oldu mu? Oldu, tertemiz. Bunun açılımı ne? Tanjant A artı, birazdan nefessiz kalıp öleceğiz. Tanjant A çarpı tanjant B. Son nefeslerim. Tanjant A burada ne yaptı? 2 bölü kaç yapıyor canlar? 4, 3, 7, 8. 2 bölü 8'den 1 bölü 4 mü? 1 bölü 4. Peki tanjant B dediğim değer bak karşısı 3, komşusu 4. 3 bölü 4'ü aldım. Temiz. 1 eksi 3 bölü 16. Çok güzel. 1 bölü 16'dan 3 çıktı. 13 bölü 16. Takla attır abi. 16 bölü 13. Tertemiz geldi güzel kardeşim. Evet, dayan Brutus. Devam ediyoruz. Sizin için arkadaşlar, tamam mı? Lütfen yapın ya. Az kaldı yani. Önemli bu konu. Lütfen es geçmeyin.
Evet, demiş ki burada bakın bu soru tarzı da LGS'den bu yana geliyor. Haberiniz olsun. Tamam, adamlar seviyorlar bunları yani. Ne yapacağım ben? Gözüme ilk çarpan yeri söyleyeyim mi? Bakın 1, 2, 3 tane kısa kenar, 2 tane uzun kenara eşit. O zaman uzun kenarlara 3 deyin, kısa kenara da 2 deyin. Tamam mı kardeşim? Bakın buraya A vereyim, buraya B vereyim. Niye öyle bir şey yaptım biliyor musun? Alfa artı A artı B kaç derece oldu? 180. O zaman sen alfayı yalnız bırakırsan 180 eksi A artı B oldu mu? Bak çünkü bana neyi soruyor? Tan alfayı soruyor. O zaman diyorum ki tanjant 180 eksi A artı B'den bunu yürütürüz kardeşim. Bu ifadede isim değişimi yok. Eksi tanjant A artı B olacak değil mi? Ama mutlak değerini alınca pozitif almış olacağım. Yani diyorum ki tan A artı tan B bölü 1 eksi tan A çarpı tanjant beta B olarak yazdım. Tan A dediğim değer nasıl bulacağım? Bak şurada sivri bir tane üçgen yapıyorum 90 derecelik. Tamam mı? Ne demiştim? Bura 3, bura 2, bura 3, bura 3. 5 bölü 6 yaptım. Bak oradaki dik üçgeni görüyorsun. Şurası 5 bölü 6. Tanjant B'ye bakıyorum. Nereden aldım? Bak buradan aldım. 2, 3, 2. Ne yaptı? 7. Burası ne yaptı? 3, 2, 2. 3, 5, 7. 7 bölü 7'den ne yaptı kardeşim? 1 yaptı. Burayı da yazdım. 1 eksi 5 bölü 6. 11 bölü 6. Burası da 1 bölü 6. 6'lar gitti. Cevap ne geldi kardeşim? 11. Ama eksi 11. Ama neyini soruyor? Mutlağını soruyor. Amalarla devam ettiriyorum. Cevabım artı 11 olarak geliyor. Kaçırmıyorsun. Ufacık bir dikkat hatasında şuraya eksi 11 yapar. Patlarsın kardeşim. Patates olursun biliyorsun. Yapacak bir şey yok. O yüzden ne yapıyorsun? En önemli şey öncelikle diğer videoyu beklemeyi unutmuyorsun. İkinci olarak yapacağın şey video izlemeden önce PDF'i çözüyorsun. Yapamadığını her zaman dediğimiz gibi bize ulaştırarak sorularını soruyorsun kardeşim. Kendine çok iyi bak. Teşekkür ederim.